Adamsın lan. Ya bak bu. Az önce dediğim bu.
Atmış mıydın görmedim?
Bak şimdi chat.
Öne
Bunlar macir bir de bunlar. İyi izleyin.
Nasıl geçeceğiz şimdi, yol bitti komutanım, ne olacak şimdi burada?
Buradan geçemeyiz.
Gel gel gel, 120 kilometre olamaz, köprü çöktü. Ahmet taşları koyalım o zaman. Taşları koyalım kenara. Dur ama o zaman mecburen taş koyacağız. Allah'ım ya.
Vallahi geçemeyiz buradan.
Ha geçemeyiz.
Dur bakayım.
Kesinlikle. Taş döşeme yapacağız. Abi geçebilir miyiz buradan şimdi? He? Koyalım oraya. Ne tarafa? Dur be. Nasıl şimdi? Cip böyle dursa.
Gel buraya gel gel. Sen şuna tut. Böyle böyle yan yan. Nasıl geçeceksiniz buradan? Geçemeyiz. Yavaş be.
<laughs> Ya başma amına kodum.
Bir dakika. Hadi gel bakalım. Ama dur be abi, bu ya böyle yan düşerse düşeriz böyle. Dur acele etme, bir plan yapalım.
Böyle yan, biraz yan gidersin ben.
Abi bir tekerlek burada düştüğü zaman nasıl geçeceğim ben? Mümkün değil geçeyim. Şimdi sen Ömer Usta bulur bir şey. Dur, kütükleri getirsek. Ormandan kütük getirsek. Ne?
Bu derin derin bakalım.
Ya burası çok derin.
Yılan. Yılanı bulmuşlar. Yemin et. Yılan bulmuş. Nerede be?
Evet, orada.
Büyük mü?
Orada.
He?
Ama
yılana bak. Ama nereye geldik?
Ölü yılan. Ha, bir de düşsek buraya yılanlar yiyecek bizi. Gördün mü? Yılan.
Dur bakayım şuraya.
Burada geçmez.
Dereye bak, dereye, şu güzelliğe bak.
Geçmez bu araba buradan ben. Mümkün değil.
Geçmez, geçmez.
Nereden? Bak.
Usta bir de bunun üstüne bir nostalji yapıp şeyi izlemedik mi? Trakyalı tır şoförünü. Bu ya sikim sahibi oldu. Abi onu da verseniz onu da izleyelim.
Buradan geçerim.
Dur, dur şöyle döneyim.
İzleyelim aynen. Onu da atsanıza. Gider gider o da gider.
Yok be buradan. Bir dakika be. Hey yanda köprü varmış ve buradan geçelim o zaman.
Aa ulan ne uğraştırıyorsun bizi be? Sen de. Ne uğraştırıyorsun buradan? Orada köprü var diyorsun bana be.
<laughs>
Aşağıdaki bıraktığım linkten gidip üye olabilirsiniz. Benim davet kodumu zaten otomatik olarak gelecektir. Bağlantıya tıklarsanız siteye girdikten sonra böyle bir site çıkacak. Buradan resmi Telegram müşteri hizmetleri var.
İkincisi de var eğer ulaşamazsanız. Resmi müşteri hizmetleri WhatsApp şeyi de burada. Direkt müşteri hizmetlerine ulaşabilirsiniz. Burada kazanç oranlarından bahsediyor. 0 ile 49 TRX günlük minimum kar %3'tür diyor. Birikmiş 50.000 ve 200.000 TR günlük minimum kar %3,5'muş. Burayı kapat diyoruz. İsterseniz buradan gelip uygulamayı indirebilirsiniz. Burada takım gösteriyor. Hemen siteye yatırım yapalım. Ondan sonra sizlere bunları göstereyim. Şöyle buradan depozito diyoruz. Temel hesabı aktar diyoruz. Adresi kopyalıyoruz. Hangi borsayı kullanıyorsak giriyoruz. TRX çek diyoruz. Ben 15 TRX yatıracağım. Fazla yatırmayacağım. TRX çek diyoruz. Ben bunları onayladıktan sonra hemen geleceğim. Şimdi çekim talebinde bulundum az önce. Bir 3-5 dakika içinde hesaba geçer. Geçtikten sonra tekrar devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 0.45 tron olarak hemen geldi. Bugün her gün böyle daha yüksek yatırırsanız daha yüksek kazanç sağlayabilirsiniz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. İzlediğiniz için sağ olun.